Irmak şimdi buradan çıkışını sağlıyor.
Çıkamıyorum arkadaşlar.
Irmak lütfen hadi.
Arkadaşlar
Ben Irmak'a yardımcı olup geliyorum. Irmak yapacakmış. Helal. Evet, çıkışımız sağlanıyor sonunda. Şimdi Irmak'la kütüphaneye geldik. Irmak anlat Rafık.
Rafık'la şimdi kütüphaneye geldik. Ama çantalarımızı bırakıp geri çıktık. Çünkü sıkıldık ama orası beni daralttı.
Harbi ya, çok sıkıcıydı. Biraz müzeye gezdik.
Hiçbir şey yapmadık. Evet, biraz müzeyi gezdik.
Evet, müzemizden video da bırakacağız.
Ahmet diyecek oraları.
Markete gidiyoruz şimdi Rafık'la.
Aynen.
Sonra okey. Babalarla okey.
Tabii oğlum ama adam yok.
Gökçe gelir, bir kişi daha bulacağız.
Rafık bir Gökçe gelir zaten, başka kimse yok.
Rafık bir kişi kaldı geriye. Bir kişi de bulacağız.
Baktık kimse gelmiyor, iki atarız biz de.
Harbi.
Burada oturduğumuz kafede birilerini buluruz.
Harbi. Mantıklı.
Evet,
Biz size haber vereceğiz.
Evet arkadaşlar, bu kadardı. Bay bay.
19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Evet, şimdi 10 dakika ders çalıştık. Irmak'la okey gideceğiz. <laughs> Okey gidiyoruz. Şimdi Irmak'la geldik. Evimi toplayacağız ve Irmak bana şu an kahve yapıyor. Tamam. Evet.
Benim gerçek ve hasrafım gördünüz mü? Evimi toplamaya geldim.
Ev toplamaya geldik baba. Irmak bana nerede?
Biliyorum. <laughs> Eşofmanla pijama.
Şöyle. Pardon.
Bir daha olmasın Rafık.